Dikkatinizi alabilir miyim? Dikkatinizi alabilir miyim? Lütfen gerçek Türk kral ayağa kalksın. Dedim ki lütfen gerçek Türk kral ayağa kalksın. Burada birazcık problem yaşanacak.
Yo, böyle bir çocuk hiç görmemiş gibi görünüyorsun. Sadece sarma yer ve hamburger ve kebap. Sabah sabah kalkan, dışarıya bakan, çocuklara bakan ve açlıktan ağlayan bir tane kardeşi vardır, yatakta uyuyordur. Her yerde bir anda herkes onu ararken bir problem yaşar. Her zaman herkes etrafa bakınca bulamazlar ki onu.
Ya bulurlarsa?
Bulurlarsa hemen bir imza isterler. İsmini sorarlar, Demir derler. Sonra ise başka bir adım daha var derler. Sarma çocuk derler, o da var derler. Ama bir tane daha gizli olan bir şey var. Hiç kimse görmemiş olabilir. İşte bu an şimdi ise söylüyorum, o neydi ya? Hemen söylüyorum. Evet, ben gerçek Türk kralıyım. Yeniden sorarsan bir bakalım, hemen bir düşün bakalım. Eğer sahte olan Türk kralı ayağa kalkabilir mi? Ayağa kalkabilir mi? Ayağa kalkabilir mi? Evet, ben gerçek Türk kralıyım. Yeniden sorarsan ben, hadi bakalım. Eğer sahte olan Türk kralı lütfen ayağa kalksın. Lütfen ayağa kalksın. Lütfen ayağa kalksın. Eğer siz sorarsanız bir tane sarma rekoru var mı? Ben derim evet, ben kırdım onu. Şimdi ise söyleyeyim. Başka bir şey. Sizler sabahtan akşama kadar dileniyorsunuz. Benden neden işte?
Değil mi? Ama ne bu şarkı yayınlanırsa?
Ne olacak şimdi? Gel. Yayınlanmayacak zaten. Şimdi ekrana bakan sen. Şortlara gireceksin. Sonra ise milyonlarca dolaşacaksın sen. Neden bir tane Kore adam orada oturuyor veya ben burada şarkı söylüyorum? Eğer sıkıcı geldiyse neden izliyorsun? Şimdi ise başlıyor. Yeniden başlıyor. Evet, ben gerçek Türk kralıyım. Yeniden soracaksan hadi bakalım. Eğer sahte olan Türk krallar lütfen ayağa kalkabilir mi? Lütfen ayağa kalkabilir mi? Evet, ben gerçek Türk kralıyım. Yeniden sormak istiyorsan hadi bakalım. Şimdi ise sahte olan Türk kralları lütfen ayağa kalkabilir mi? Lütfen ayağa kalkabilir mi?
Hemen ki. Görünüşe göre hiçbiriniz gerçek Türk kralı değilmişsiniz. Hı. Evet.